Birlikte Brawl Stars oynayacağız. Şimdi bu benim ilk Brawl Stars video. Arkadaşlar, ben Brawl Stars YouTuber olmadan önce birçok Brawl Stars şeyi kastım. Ve daha, ve daha bugün Jaeyoung kazandı bana kardeşim.
Come into my fiery heart.
Şimdi arkadaşlar, sizlerle beraber Katar Kral Savaşı'nda Samuray Saldırısı moduna gireceğim. Ve size birçok şey söyleyeceğim. Ama neyse. Bu arada ekran çok güzel olmuş. Ekran üç boyutlu olması da güzel olmuş. Normalde hep zaten hep iki boyutlu yapıyor ekran.
Melodic middle-aged mayhem.
Evet. Bir tane daha Jaeyoung var takımda. İnternet çekmiyor.
I should have stayed in accounting.
Arkadaşlar, internet çekmiyor, özür dilerim.
Sing when you are winning.
Winning.
Sing when you are winning. Show me some energy. I should have stayed in accounting. I love you all. Feel the moment. No.
Ya yine öldüm ya. Ay, öldüm ya.
The stage is set.
Öldüm ya. Neden öldüm ya?
The song is for you all. If I die, play my demo.
Takımlar bir şey göremiyorum. Bir şey göremiyorum kendimi de kendimi şuraya alacağım.
Come into my fiery heart. Sing when you are winning.
See,
This is our moment.
ve arkadaşlar, ben PlayStation'dan video çektiğim ve arkadaşlar ben PlayStation'dan video da çekeceğim.
No, I love you. My great talent here.
Ama ben PlayStation'dan video çektiğimde beni göremeyeceksiniz. Bir de arkadaşlar, videoyu like atıp abone olmayı
Sing, sing. Show me some energy.
ve hep tüm videolarımdan, yani video çektiğimde falan haberdar olabilirsiniz. Ve arkadaşlar canlı yayında çekeceğim.
I should have stayed in accounting.
Siz de haberdar olmayı unutmayın. Arkadaşlar, canlı yayın çok erken ama yakında canlı yayında konuşacağım. Şöyle ben şuradan karakter göstereyim. Bunları bunları anlamıyorum. Böyle şunlar şuradan falan göstereyim.
I love you all. Fiery.
Sen güzel gitmek
My love is battle.
Field.
Şimdi tamam. Tamam bak gider misin? <laughs> Sakın sus tamam mı? Sen bak sen ne oluyor? üç dakikadır izliyormuş.
Abim Jeyong oynuyor biliyorum.
Birinci bölüm. Bu ne be?
<laughs>
Korkunç. Bir korkunç fotoğraf. Bu ne be? on bir milyon. on tane star, on tane star yamanı.
Elini çek.
Tamam. Samuray saldırısı. Fazla samuray saldırısına girmeyeceğim. Bir tane de knockout'a gireceğim.
Hmm.
Ah.
O kadar kaçına kadar.
Arkadaşlar bu maç bu maç şey, bir iki kere gireceğim. Arkadaşlar bunu bitirmek üzereyim.
Jeyong'a girer.
Kicking it old school.
Tamam ne yapıyor?
Karaoke style.
Gel gel bana ne? Kolay kolay. Zor yanlarımız da olsun mu?
All my heart.
Jeyong çok güçlü.
My moment.
Keşke bende de Jeyong olsaydı.
Ha sen de zaten yakında Jiyonko.
Öğretti.
Dur ben de gideceğim. Dur ben de bunun yanına gideceğim.
More energy, more footwork.
Dur Çince adam. Çince.
Let's go. It's party time. Sing. Feel to win.
Tamam. Devam edelim.
Olmadı. Olmadı.
Stayed in accounting. Show me some energy.
Olmadı. İş modu.
İş moduna geç.
İş modu işe yarıyor. Ne zaman bizim biz bulduk?
Let's make this an unforgettable moment.
Gel bakayım.
İş modun değil.
Sing when you are winning.
I am winning.
This was just a sing, sing when you are winning.
Canını dolduracağım.
I should have stayed in accounting. Melody power.
Jeyong'da Jeyong'da çok sinirliydi.
Evet kazandım. Evet yani.
Real deal.
Ama kazandım
Rare.
Ama bu arada Zeyong'un oyunun en güçlü karakterleri birisi.
Joy and sorrow walk hand in hand.
Ben de Lume Max. Şunu da hiper şarj beyni kullanabiliyor. Tamam.
Let's get this party started.
Çılgın acı.
Kostüm neden?
Let your spirit soar.
Boya ekstra acı geldi.
Live strong as the mountains.
Onu denesene de göremedim ben.
Live strong as the mountains.
Bu resmen o tek seferde sınırsız mayın bırakabilir.
Live strong as the mountains.
Sınır.
Kaç gündür de boğa oynamıyorum yani. Boğa az oynadım ben.
My aim is true.
Bu kaç kupası var bunun? on bir.
On.
Az az beş kupası var.
O zaman özelliğini deneyelim mi?
Hadi deneyelim evet.
I am guided by the spirits.
<laughs> Mayınları bırakıyorum.
My aim is true.
Tek seferde demişti. Aa, anladım. Dur. Şu, dur şimdi hiper şarjını açıp onu hareket edeyim. Ben şöyle içine girip göstereyim. İyi gidiyor anne.
Fly like an eagle.
bir, iki, üç, dört, beş tane.
Yastıkları yere atmazsanız sevinirim.
Ben atmıyorum ya anne. Yaman geldi yanıma. Yaman da hiç konuşmuyor.
Aferin benim oğlum. Konuşuyor lan çocuğun
Aslında almıyorum anne. Sanki bayağı bir altında.
Söyleyeyim işte.
<laughs> Çok güzel. Onunki güzelmiş ya.
Evet.
Bir de bunun...
Gözlerimin altına bak Yaman. Sabah yediye kadar uyutmadım bugün ha.
<laughs> Evet Yaman'cığım. Annem seni sağlaması. Şu göbüşe bak, göbüş göbüş göbüş.
Anneme baksana.
Şu göbüşe baksan göbüşe. Bu onun göbüşler. Neyse.
Kimin ya benim gibi.
Hayır lan. Bir tane Brawl Stars karakterin göbüşü.
He.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Ben de, ben de hala kötü kız hemsi takıyorum ya.
Yaman kalk çorbayı.
Sen de şeytan hemsi var.
Evet.
Bende de kötü kız hemsi var arada.
Bende şeytan emsi var.
Şeytan hemsi de sen şans eseri çıkardın.
Evet. Şeytan emsi param mı aldım?
<laughs> Yok, kutudan çıktı. Bak o kutu şeyden çıktı. Şeytan kutu. Hamster'dan çıktı. Bekler bir şeytan hemsi.
They say she's too wrapped up in her.
Benim altın çok güzel ya.
Time to let off some steam.
Neyse.
Kötü istiyorum, melek kötü.
Dur ben
Try my new perfume.
I will give you all my heart.
J, J Young Bey. Dur dur dur. Yeni özellik açmış. Kaşık özelliğini açtı. Aksesuar kaşık.
So bad. Oh my god.
Şimdi Nita. Hadi Nita ayı at bir tane. <laughs> Güçlü. Bu kaç dakika?
Try my new perfume.
Oha! İki tane ayı gönderdi. İki tane ayı mı?
Ben ne
Oha. Sen nasıl bir gücü bu? Sol sokta arkaya gelmişsin. Bir tane, iki tane daha çıkardım. Memento var.
Neden söyleyeyim sana?
sekiz dakika.
I'm only here for the trophies.
O p p p p p p da. P p p p p da da. Hemen bir tane. Göremiyorum bir şey ya.
yirmi sekiz tane altınım var. Yaman bak ayağını gösterme.
Come get it.
Çılgın acı.
Ah! Check out my maneuver!
Bu arada arkadaşlar Hank'iniz varsa ve Samuray saldırısına girdiyseniz yeni bir tane görev geldi oyuna. on savaş kazan Samuray saldırısı. Hank çok işe yarıyor. Yani, yani ben bu görevi Hank'le hallettim ha. Çünkü şimdi size Hank'in faydalarından birisini göstereceğim.
Kayçan sen istedin
Arkadaşlar bu ekranı ben salladım.
I might be a shrimp, but I ain't no wimp.
Niko! Mik Mik! Öldüm Mik.
Hellfire upon you!
Sen
Bakın arkadaşlar faydası böyle.
My pincer maneuver!
Yaman bak tut Allah aşkına. İşte arkadaşlar.
Hellfire!
Hank tek Miko yenen kişi yani. Miko'yu yenmek biraz zor, o kadar da kolay.
Check out the muscles on this!
İki kişi var. He, sen de benim kendi görmediğini mi sandın?
You will not cry. Learn. Jelly!
Aferin ya.
Oh, I got shell shock.
Miko. Mik Mik. Görmedin mi Mik Mik'i?
Görmedim. Bir anda çıktı. Peki ama
Neden oradan, oradan gitmedin? Miko.
I'm a prawn.
Miko'yu görüyor.
Öyle mi?
Mik mik.
Oh, shell shock.
Aa!
I might be a shrimp, but I ain't no wimp. I was prawn ready.
Anne konuşma. Gidiyor, sesin geliyor.
Victory!